Evrim Akın'la Ev Kuşu'ndan herkese merhaba efendim. Bugün e, ben çok istemiştim kendisini ve merak ediyordum. Çok güzel bir kadının evine gidiyoruz. Yeşilçam'ın unutulmaz e, güzellerinden biri sevgili Bahar Öztan. Gamzeli güzel. Ne güzel değil mi onun yüzünün şurasında? Girsene V T R şöyle bir fotoğraf yanıma Sıtkı. Şöyle gülerken o. İkimiz de gülelim. Benim Gamzem de çenemde mi?
Senin gamzen çenende mi bilmiyoruz ama Bahar Hanım'ın gamzesinin yanında lafı olmaz Evrim. Hadi şimdi gidelim mi Gamzeli Yeşilçam güzelinin yanına?
Hadi gidelim o zaman Gamzeli güzele. Hadi buyurun. Ay hiç beklemiyorum ya, bu kadar çabuk kapı açılır mı? Peki şeyde bekliyor değil mi? Tetikte. Ah ah. Ay ben niye yürüdüm? <laughs> Hayatımın hareketi bu program biliyor musun? Özdeyiş. Başka hareket yok hayatımda. Süper değil mi?
Ay kimler gelmiş?
Ta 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 ta. Kimler bize evini açmış? Bu ne güzellik.
Harika canım benim. Hoş geldin canım benim.
Türkiye'nin en güzel kadını.
Sen de öyle çok tatlısın, çok güzelsin.
Ben çocukluğumdan beri hayranım size. Çok beğeniyorum.
Ben de sana hayranım, bayılıyorum sana.
Filmlerinize, Kemal Sunal'lı olan, İlyas Salman'lı olan filmleriniz.
<laughs> Evet, evet, evet.
Dedim ki ne olur gideyim, arayın, açtırın evini, zorla açın.
Alalım. Ay canım benim.
<laughs> Asayım mı?
Açıldı işte sana kapılar sonuna kadar.
Çok teşekkür ederim.
Asabilirim.
Hoppa, yormayayım ben sizi.
Tamam, harika.
Bu ne güzel bir e, beden, vücut değil mi?
Hı hı.
Dipdiri.
Senin için böyle e, giyindim, süslendim, bilmiyorum.
Çok şıksınız. Ay çok güzel ya.
<laughs> Baktım sen de çok şıksın.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Şaka yapmıyorum yani.
Aa, canım benim. <laughs> Ben de sana bayılıyorum.
Bayılıyordum ben size ya. Hala bayılıyorum.
<laughs>
Evrim heyecanlanmakta haklı gerçekten de. Bahar Öztan her haliyle çok hoş ve zarif. Biz şimdi bu iki güzel hanımdan kısa süreliğine ayrılıp az sonramızı izleyelim. Sonrasında bakalım bizi neler bekliyor.
Ya maşallah fiziği ne kadar düzgün.
Aha.
Hani dönem arkadaşlarınıza baktığım zaman yaşıtlarınız arasındaki herhalde en düzgün fizik sizde.
Hı. Evet. Evet, dikkat ediyorum kendime.
Spor yapıyor musunuz?
Yapıyorum, yüzüyorum, yürüyüş yapıyorum.
Oo ne güzel.
Spor yapmayı da seviyorum. Yani kendime bakmayı seviyorum.
Gözlere bak maşallah ya.
<laughs> Canım benim, sen de öyle.
Saçlar hep aynı ama değil mi? Hiç kısalmadı herhalde.
Ee, bir kere kısaldı. Ee, oğlum çok küçüktü o zaman, bir buçuk yaşındaydı. Bakmak çok zor oluyordu. Bir de hep hayalimde denemek istiyordum. Böyle senin gibi kısa kestirdim, evet.
Ya ay biz onları göremedik ama değil mi? O ara siz çünkü evlendiğiniz için.
Evet. Birkaç resim var. Evet, evlendiğim için uzaklaşmıştım. Hı hı.
Ay çok güzel bu maşallah.
Birkaç, evet, evet, evet.
Bahar Öztan'ın oğlunun küçüklüğünden bahsediyor Evrim. Duvardaki fotoğrafı görünce resmen çarpıldı.
Ay size benziyor ama.
Aa, benziyor bana.
Benziyor.
Evet. İlk doğduğu gün e, bir baktım aynı babasıydı böyle.
Sizden almış güzelliği.
Ama sonra eyvah dedim yani hiç bana benzemeyecek mi bu çocuk? Neyse şimdi benziyor, mutluyum yani.
Ay gözümü alamıyorum ya.
İkimize de benziyor.
Vallahi çok severim ben.
<laughs> Hmm.
Yani önemli bir değerdir zaten Yeşilçam'ın. Ee, sevdiğim oyuncular.
Biz hiç karşılaşmadık da.
Hiç hiç tanışmadık.
E, tabii ben de bu piyasadan uzaktım.
Evet.
Ama ben seni izliyordum. Çok güzel şeyler yaptım biliyorum yani.
Teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Ha?
Şimdi ne yapıyorsunuz? Döndünüz değil mi tekrar?
Tabii tabii döndüm.
Mesleğe dönüş.
Evet, e, çünkü oğlum artık on sekiz yaşına girdi.
Yani.
Birlikte yapabileceğimiz bir şey kalmadı. İ- İki sene oldu beni terk etti.
Evet, o artık çünkü dışarıya dönecek.
<laughs> Yani şöyle ki terk etti.
Aa! Üniversite.
Daha üniversiteye bu sene girecek işte. Lise sonda şu anda.
Hmm.
E, artık onun da kendi bir birey, arkadaşları var. Onlarla vakit geçirmek istiyor. Artık sinemaya bile gidemiyoruz tabii.
Tabii.
Bu öyle bir devreye geldik. Ama doğrusu da bu.
Üzülüyor musunuz?
Yo yo, doğrusu bu.
Ha.
Yani tabii böyle olması gerekiyor tabii.
Olması gereken bu.
Küçük Prensi büyüyüp delikanlılığa adım atınca Bahar Öztan çok sevdiği mesleğine yeniden dönüş yapmış bir anlamda.
Şimdi o yüzden ben de artık e, şeye döndüm. Yani kendi mesleğime döndüm.
Kendi mesleğinize. Var mı bir proje bu aralar?
Hı hı.
Bu sorudan nefret ediyor musunuz?
Ee, yok yok, hayır hayır.
Hani sokakta alışveriş yaparken soruyorlar. Ben
Etmiyorum ama ya şey yapıyorlar yani hani herkes diyor ki yani bilemiyor tabii e, genelde halk. İşte sizi Bahar Hanım dizilerde görmek istiyoruz. Bu benim elimde olan bir şey değil.
Evet değil tabii.
Yani denk gelirse evet aynen öyle.
Teklif gelecek, arz talep meselesi.
E bir de ben çok uzak kaldım. Hani bir altı yıl kadar Amerika'da yaşadım.
Ya onu da biliyorum.
E, çocuk e, büyüttüm. Dolayısıyla işimden uzak kaldım ama şimdi işte bir, mesela daha önce bir televizyon programı yaptım Yeşilçam Sokağı diye. Ondan sonra bir iki dizide oynadım ama kısa soluklu sürdü. Şimdi bir e, Hayatım Tiyatro diye bir yarışma programı olacak. Orada jüri olacağım.
Aa ne güzel.
Evet, böyle şeyler var şimdi.
Süper. Harika.
Evet.
Eminiz yeni projelerinizle yine Türk halkının gönlüne taht kuracaksınız Bahar Hanım. Ama biz şimdi biraz anıları tazeleyelim.
En yakın kimdi o dönem?
Yani pembe mutlu.
Hii, aa o nerede? Ona da gidelim mi?
Tabii. <laughs> Peki o kabul etmiyor.
Hanımefendi bir kadın o da.
Çok. Dünya tatlısıdır.
Sizin gibi.
Anlatamam yani. Çok şeker. Yani o günden bu yana hala hiç e, ara vermeden, hiç kırılmadan tek arkadaşım diyebilirim.
Arkadaşınız.
Ve gözüm kapalı güvenirim yani ona her konuda.
Ne güzel. Bıraktı ama değil mi o da?
Tamamen bıraktı. Bıraktı. Hı hı.
Ya ama nasıl bırakıyorsunuz? Ben bunu anlayamıyorum. Bu çok büyük bir cesaret. Bu virüs gibi bir şey çünkü.
Evet.
Hani ben sabah uyanıp makyaj yapılmadan, saçım taranmadan, şu mikrofon takılmadan veya sete gitmeden yaşayamam diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet.
Büyük konuşmuyorum ama virüs hastalıklı bir şey.
Bu bir aşk e, yani. Evet, kesinlikle.
Aşk, aşk da zaten hastalıklı bir durum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Nasıl yapıyor? Yani nasıl radikal bir karar?
Ya şimdi mesela benim nasıl oldu diyeyim. Ee, şimdi çok küçük yaştan beri çalışmaya başlıyorsun ya. E, gerçekten de hani e, yoruluyorsun.
E, o arada da işte bir evlilik e, karşına çıkıyor. E, bırakılması isteniyor.
Adama da aşık oluyorsun.
Adamı da seviyorsun. Ondan sonra aşık oluyorsun dediğin gibi e, bırakıyorsun.
Uyum sağlıyorsun.
Diyorsun ki belki ileride yapabilirim. Hakikaten de mesela eşime işte sahneye çıkamazsın ama dedi sonra bir iki sene sonra hani dizilerde falan oynayabilirsin dedi. Sonra evet.
Reklam falan.
Sonra oğlum oldu. Oğlum olduktan sonra da benim gözüm hiçbir şey görmedi yani. O zaman da ben istemedim açıkçası.
Hmm. Aslında evlat belki de bunu dönüştürdü tamamen.
Evet yani evet.
Çünkü bütün ilgiyi ona verip hani hem kariyer hem çocuk olmuyor aslında, değil mi?
Ya e, bence şimdi gerçi olmalı yani hani hem kariyerini de yapacaksın şimdi öyle yapıyorlar yani hem de çocuğunu.
Birinden biri bence. Ama o çocuk büyüdüğünde ondan ne alacaksın, o önemli.
İşte ama şu var e, ön planda çocuğun olacak. Yani hani önce o tabii işini o ara rölantiye alacaksın.
Tabii. İşinden daha önemli. Onu Hülya Avşar güzel başardı, değil mi?
Çünkü çocuk üç dört yaşına kadar hani sana daha çok bağımlı. Tabii ki ondan sonra da bağımlı ama hani o üç dört yaşında vereceğin şey çok önemli ona. Ben mesela hiç kimselere bırakamadım. Dadılar geldi gitti asla.
Siz zamanınızın tamamını oğlunuza ayırmak için mesleğe ara verdiniz ama Türk halkı sizin bu kararınızla evinden biri eksilmiş gibi hissetti Bahar Hanım.
E, evinden birisiymiş gibi seviliyordum. Yani aileden birisi sanki hani ben onlarla beraber yaşı- yaşıyormuşum gibi seviyorlardı.
Evet, kesinlikle öyle. Ya çok affedersin, hani bir de sizin şeyiniz yok ya öbürleri gibi böyle.
Ay yok benim hiç öyle egom yoktur. Ben olduğum gibiyim.
Ego da değil yani, seksi kadın olmadınız ya, o da belki bize o dönemler o kültürde.
Yani şey e, ha evet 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 olabilir.
Ee, bir de komedide yaptığınız, dramada yaptığınız o da çok etkili.
Evet evet evet. Yani
Komedi de çok güzel. Ay Kemal Sunal'lı olan film. Biraz V T R'e girsene Sıtkı'cığım.
onlar evet ya. Yani.
Hayrola?
Söylemiştim, seni işe götürmeye geldim.
<laughs> Peki bu halin ne?
<laughs> Evet, pantolon kalmadı. Yenisini alayım derken eskisinden oldum. <laughs> Donla kaldığıma şükret. Bir mahsuru mu var?
Yo.
Buyur.
Peki bunları nereden aldın?
Çiçekçiden alacaktım ama çiçek fiyatlarına zam gelmiş, ben de parktan yoldum. <laughs>
<laughs> Ömürsün valla. <laughs>
Öyleyimdir.